Sevgili Sarayköylü esnaf dostlarımız ve Sarayköy halkımız, öncelikle hepinizin mübarek Ramazan bayramlarımız kutlu olsun, mübarek olsun. Yaşadığımız bir süreç var. Malum Sarayköy Esnaf Kefalet Kooperatif seçimiyle ilgili. Burada ben birçok iddialar var. İnsanlar geliyor bana bir sürü sorular soruyor. Ben Sayın Musluoğlu ve yönetimin Facebook'ta özellikle açıklamalarına istinaden bir basın açıklaması gereği duydum. Mesela ne demiş Sayın Musluoğlu ve yönetimi? Şunu yazmış, şu dikkatimi çekti. Şu an bakıyorum Facebook'undan. Ne demiş? Maalesef buradan siz kıymetli ortaklarımızla üzülerek bildirmek zorundayım. Tedbir talebinde bulunan ortağımız nedeniyle Sarayköy Halkbank Müdürlüğü bugün itibariyle 5 Nisan 2023 tarihine kadar esnaf kredini dondurdu. Bakın arkadaşlar, bu iş Sarayköy Halkbank Müdürlüğü 5 Nisan 2023 tarihine kadar esnaf kredini dondurma gibi Halkbank'ın bir yetkisi yok. Öncelikle bunu söyleyeyim. Bu yanlış bir beyan. Mahkeme kararıyla bu krediler donduruldu. Tabii sonuçta Halk Bankası devletimizin nacizane kamu bankalarından biri mahkeme kararıyla kendi istinatifi dışında kredileri dondurdu. Daha sonra yine altını yazmış. Dostlarım dün olduğu gibi yarın da görevimin başındayım. Siz kıymetli ortaklarımızı kooperatifimize kredi başvurusunu davet ediyorum. Tamam diyorsun da ondan önceki satırda Halkbank Müdürlüğü bugün itibariyle esnaf kredini dondurdu diyorsun. Sonra altına dostlarım dün olduğu gibi yarın da görevimizin başındayız. Siz de kıymetli ortaklarımızı kooperatifimize kredi başvurusu davet ediyorum diyorsunuz. Ya bu bir çelişki. Hem kredileri dondurdu diyorsunuz hem kredi müracaat için esnaf dostlarımızı davet ediyorsunuz. Yani esnafın aklıyla lütfen oynamayın. Veremeyeceğiniz kredilere sözünde duramayacağınız yetkisiz bir yönetimsiniz. Hiçbir girişimde bulunmayın. Esnafa umut bağlamayın. Yine devam edeceğim.
Ne demiş Sayın Musluoğlu ve yönetimi? Üçüncü şahısların şuursuzca yapmış olduğu başvurular doğrultusunda tedbir karar verilmiş ve işleyişimiz mahkeme sürecinde engellenmiştir. Bakın arkadaşlar, üçüncü şahısların şuursuzca, bir kere üçüncü değil yanlış yazmış, ikinci şahıslar. Üçüncü şahıs madem biziz, ikinci şahıs kim? O da tartışılır. Şuursuzca yapmış olduğu başvurular doğrultusunda. Bakın, eğer biz yönetim olarak şuursuzca bir başvuru yaptıysak siz neden 5 tane avukat tuttunuz? Siz neden şuursuzca bir yapılan bir davayı bu kadar dikkate aldınız? Ve neden mahkeme şuursuzca benim girişimimi tedbir kararı koydu? Yani mahkemede mi şuursuz? Yani ben şuursuzca bir girişini bulunuyorum. Mahkemenin verdiği bir karar var. O zaman mahkemenin verdiği karar da şuursuzca oluyor. Ya bir kere düşünün. Biraz mantığınızı çalıştırın. Bir de devam etmiş. Bugün yaşanılan sıkıntılar tedbir kararı ile ilgili olup kesinlikle açılmış olan iptal davası ile alakalı değildir. Kesinlikle öyle bir şey değil. Tedbir kararı zaten konuldu. Tedbir kararından sonra mahkeme genel kurulu iptal etti. Yani burada tedbir kararı ilgili bugün yaşanan sıkıntıların tedbir kararı ile ilgili olup kesinlikle açılmış olan iptal davası ile alakalı değildir demeniz yanlış. O zaman neden alakalı değilse siz neden kredi veremiyorsunuz? Çünkü mahkeme şaibe gördü. Yine demiş o ayrı bir süreç olarak devam etmektedir. Yani bu olayın ayrı bir süreci mi var? Tek bir süreç var. Mahkeme, bizim mahkeme verdiğimiz dilekçe. Daha sonra ne demiş? Bizden genel kurul kararı almamız için kamuoyu oluşturulmakla birlikte sanki biz tedbir kararı almış gibi asılsız beyanlar ile yönetimimize iftiralar atılmaktadır. Sayın Musluoğlu yönetimi, biz kesinlikle sizin yönetimimizi iftira atmıyoruz. Biz sadece mahkemede gelişen sonuçları, mahkemenin verdiği kararları biz kamuoyuna aydınlatmak için herkese gerekli açıklamaları yaptık. Sonra demişsiniz, dostlarım biz istesek de tedbir kararından dolayı genel kurulunu alamıyoruz ve kayyum talep etmiyoruz. Önümüzdeki hafta sonu mahkemenin gerekçeli kararı bize tebliğ olacak ve kesinlikle istinafa yollama taraftar değilim. Bak ne güzel.
Kesinlikle diyorsunuz, istinafa yollama taraftar değilim. Sonrasında mahkeme kararı kesinleşince mahkeme otomatik olarak genel kurul kararı alınması için kayyum atar artık. Bu vebal kesinlikle bizim değil. Yani siz sütten çıkmış ak kaşık, siz suçlu değilsiniz, tek suçlu biziz. Bizim şuursuzca, bizim yaptığımız bir dilekçe ve bu mahkemelerimiz, yüce mahkemelerimiz şuursuzca benim yaptığım dilekçeyi, dava dosyamı kabul etti ve şuursuzca sizin yetkinizi elinizden aldı. Yani bir de şunu demişsiniz bak, ama bir alternatif yol daha var. Arkadaş demişsin bak, biz ortaklarımızın mağdur olmasını istemiyoruz diyorlar ise gelsinler tedbir kararından vazgeçsin. Biz de yönetim kurulu olarak genel kurul kararı alalım ve istekleri doğrultusunda kooperatif seçimi götürelim. Hodri meydan. Bir kere burada sizin yönetim kurulu kararı olarak seçime gitme yetkiniz yok. Seçime götürme yetkiniz yok. Mahkeme kararı var. Önce bunu artık öğrenin. Mahkeme kararı sonucunda sizin yetkileriniz hepsi alındı. Sizin seçim götürme gibi bir lüksünüz yok. Yani olmayacak işlere amin demenin anlamı yok. Siz yine bir saniye. Biz bu sorunun çözülmesi için ta başından beri mücadelemizi sürdürüyoruz. Bu sorunun çözülmesini isteyen biziz. Yapılması gerekeni ne güzel söylediniz. İstinafa gitmeyeceğiz. Bu açıklama istinaden istinafa gitmeyeceğim sözünün karşılık sizleri mahkemeye dilekçe vererek sözde değil resmi de dökmesini bekledik. Yani nerede görmüş? Şimdi gidiyorsun ben istinafa gitmeyeceğim. Ya tamam gitmeyeceğim ama kanun var, adalet var. Bu memleketin bir kamunun ne bileyim yasaların bir işleyişi var. Dilekçe veriyorsun. Şuna benziyor. Tamam ben diyorsun mesela sana vekaletname verdim. Geçerli mi? Hayır. Gidiyorsun notere imza atıyorsun. Sözde beyan ediyorsun, imza atıyorsun. Bu şekilde geçerli. Biz bunu resmiyete dökmesini bekledik. Buna karşılık biz de mahkemeye dilekçe vererek dava son bulacaktı. Ve akabinde mahkemenin vereceği tek karar eski yönetimi göreve getirmek olacaktı. Burada eski yönetimin görevi bitmedi arkadaşlar. Eski yönetim, onlar da diyorlar ki arkadaşlar bizim yetkimiz elimizden alındı. Onların görevi daha bitmedi. Onların görevi nasıl, ne zaman biter? Mahkeme eğer bu seçimi iptal etmeseydi tamam onlar komple bu işten uzaklaşıyordu ama onlar şu an yönetimde olmaları gerekiyor. Mahkeme kararı gereğince.
Ne olacaktı? Eski yönetim gelseydi bekleyen kredi onaylayacaktı. Tüm işlemleri hızlı bir şekilde yaparak kooperatif seçimi götürecekti. Ve böylece bu arkadaşlardan, Sayın Mustafa yönetimden kaynaklı sorun geç de olsa çözülecekti. Tabii bu 2 ay önceki bir süreç. Siz israfa gitmeyeceğiz dediğiniz zaman günlerden cumaydı. Günlerden. Madem sorun çözülsün istediniz, madem israfa gitmeyeceğiz dediniz, mahkemeye karşılık dilekçeler verilmesi üzerine gelmeyeceğinizi bile bile Denizli'de sizleri bekledik. Bekledik Denizli'de ama gelmediniz. Ben bunu Facebook'ta da yazdım. Gelmeyeceğinizi bile bile bekliyorum dedim ben. Sonra ne oldu? Ağzınızdan çıkan israfa gitmeyeceğiz sözlerini uymayıp istinafa gittiniz. Bunun açıklamasını da keşke mantıklı olarak yapmak aklınıza gelseydi. Keşke. Bizler bu durum karşısında TESKOMB ile iletişime geçtik. Baktık artık bu nereye kadar gidecek? Sayın Mustafa yönetimi orada akşama kadar çay, kahve içmekten başka bir şey yaptıkları yok. Yapamazlar da. TESKOMB'da müfettişlerle görüştüm. Müfettişler de aynı şunu söyledi. Bana dedi ki, ya dedi Nihat Bey dedi, biz dedi durumun farkındayız. Takip ediyoruz. Siz dedi tamam mı bunu sözde değil, az önce Mustafa'nın hani sözde israfa gitmeyeceğim diyor ya. Aynı şekilde sözde değil bize bir dilekçe verin dedi. Ben tabii avukatımla irtibata geçtim. Avukatım da gerekli işlemleri yaptı. Biz dilekçelerimizi verdik. Mahkeme kararını verdik. Tabii biz bu süreci devamlı takip ettik yakından. Daha sonra ben TESKOMB Teftiş Kurulu Başkanı ile görüştüm. Başkanım dedim ben, rica ediyorum dedim ben. Tamam, Sarayköy esnafımız zor durumda. Şu an dedim ben bu sürecin bir an önce sonlanması gerekiyor. Teftiş Kurulu Başkanımız da dosya şu an önümde, bizim oraya acilen bir yönetici atamamız gerekiyor. Ama öncelikle biz bir müfettişi göndereceğiz dedi ve sağ olsunlar müfettiş geldi. Müfettiş raporundan sonra, şimdi soruyor arkadaşlar bana, ya müfettişler ne rapor verdi? Müfettiş bu karar vermeyecek. Müfettişin görevi rapor hazırlamak. Bu raporu onaylayacak merci Ankara TESKOMB Genel Birliği'dir. Onlar onaylar. Ve büyük bir ihtimalle önümüzdeki hafta içinde bekliyorum. Kooperatifimize bir yönetici atayacaklar ve krediler bu süreçte onaylamaya başlayacak. Bazı arkadaşlarımız var, esnaf dostlarımız, ipoteği var, kaldıramıyor. Yani çok büyük sorunlar var. Ama bu sürecin biz böyle olmasını istemedik.
Mesela istinaf olayı. Ben var ya her gün UYAP'tan, E-Devlet'ten her gün baktım. İnşallah istinafa giderler diye. Çünkü mahkeme karar verdikten sonra 7 gün bir süreç var. Tebliğ edilme süreci. Ya bunlar beklemeden bu 7 günü gidip ya gidin dedim ben. Ya gidin ya gitmeyin istinafa. Eğer gitselerdi 7 gün kazanacaktı. Sonra kanunen tabii devletimiz, mahkemelerimiz hak veriyor. 15 gün. 15 gün daha bekler. Yaklaşık bu süreç 20 gün uzadı. 20 gün daha burada kooperatif organsız. Siz değerli Musluoğlu ve yönetimi sayesinde organsız kaldı. 20 gün daha bu kooperatifi, bu durumu siz ekstradan süreci uzattınız. Biz hiçbir zaman adaletin yanında olduk. Hiç kimseye tehdit etmedik. Hiç kimseye şantaj yapmadık. Hiç kimseye, sadece biz hakkımızı aradık. Sadece. Ve bu hakkımızı da mahkemede aradık. Mahkemeler sonucunda tedbir kararını koydu. Ve tabii itiraz ettiniz. Daha önce de bunu bahsettim konuyu. İtiraz ettikten sonra tabii süreç devamlı uzadı. Ve itiraz reddedildi. Bu sefer mahkeme genel kurul kararını iptal etti. Siz her zaman şunu söylüyorsunuz. Tedbir kararı, tedbir kararı. Yok arkadaşım, tedbir kararı bir aşamaydı. O tedbir kararı bitti. Ama artık sizden rica ediyorum, mahkemenin genel kurulu iptal ettiği kararı artık bunu söylemeye başlayın. Seçim kaçınılmaz. Yani bu seçimden kesinlikle yani kaçma durumu söz konusu değil, seçim olacak. Ve ben sizden şunu istiyorum. Bir an önce yapılması gerekeni sizler çok iyi biliyorsunuz. Ben bunu sizin avukatlarınızla da görüştüm. Birkaç avukatınızla iletişime geçtim. Ya dedim benim avukatımla görüşün. Yaklaşık 25 gün önceydi. Görüşün. Ya artık bu sorunu çözün dedim ben. Ama hiçbir avukatınız gitmedi. Bizim avukatımızla gitseniz bu sorunu çözmek için biz elimizden gelen her şeyi yaptık. Yani bunu hatta canlı her şeyi belgeleyebilirim. Yanımda 4-5 tane arkadaş vardı. Bu süreç daha da uzayacak. Ve bu sürecin uzamaması için yapmanız gereken, verdiğiniz bir söz var Facebook'ta yönetim olarak istinafa gitmeyeceğim sözünü uyarlayın. Gidin mahkemeye, bunu resmi olarak dilekçeye verelim. Biz de bu davadan vazgeçelim ve herkes yoluna baksın. Ve bir dahaki seçimde kapalı oylama olacak. Ve bunu bütün esnaflarımız inanıyor. Kapalı oylamada yani kazandınız diyorsunuz madem, kazandıysanız kapalı oylamada tekrar Kazanırsınız. Biz de sizi gelip tebrik ederiz. Yani niye korkuyorsunuz? Yani hiç korkmanıza gerek yok. Esnafı hep esnaf diyorsunuz, hep esnaf. Yani esnafı sürekli kendinizi aklayıp beni suçlu göstermekten artık vazgeçin. Herkes artık biliyor. Yukarıda Allah var. Ramazan mübarek günlerde çekin israftan dilekçenize. Mahkemeye de dilekçe verelim. Karşılıklı avukatlarımızla görüşelim. Gelin yani o Facebook'ta hodri meydan, mödri meydan demesini değil. Bir kere benim aramadınız, bir kere. Sayın Musluoğlu yönetimden bir kişi gelip de bir kere beni gelip aramadı. Ha geldiler, niye diye geldiler? Biz Sayın Musluoğlu yönetimine mahkeme kararına muhalefetten dava açtık. Bunun davası da bu ayrı bir dava. 24 Mayıs'ta. Onun için geldiler. Ya Nihat abi davanı geri çek. Yani ama tamam da bunu sadece kendinizi düşünüyorsunuz. O davada ceza alma ihtimali düşünüyorsunuz. Neden bana sormuyorsunuz gelip de ya bu esnaf kefalet ne olacak diyen yok. Çünkü oradan ceza davası alma ihtimali yüksek. Yani her şeyi bir kenara bırakıp aklı selim olarak gidin. 5 tane avukatınız var. Bizim avukatımızla beraber oturun, bu sorunu çözelim. <clears throat> Çok da fazla bu süreçte kimse esnaf zarar görmesin. Söyleyeceklerim bu kadar. Dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Saygılarımızı sunuyorum.